Hanımlar beyler hepinize selamlar. Bu videoda Logitech'in birden fazla cihaza bağlayarak aynı anda hem telefon hem tablet hem de bilgisayarınızla kullanabileceğiniz Logitech Pebble M üç yüz elli ve Logitech Multi-Device K üç yüz sekseni yakından inceliyoruz. Şimdi K üç yüz seksenden başlayalım öncelikle. Aslında ikisi ayrı ürün, yani set halinde değil, ayrı ayrı satın alıyorsunuz arkadaşlar. Fare iki yüz lira, klavye ise üç yüz lira civarlarında bir fiyata sahip. Önden fiyatlarını söyleyeyim. Siz de buna göre kafanızda inceleme boyunca değip değmeyeceğine karar verirsiniz kendi e, beklentileriniz doğrultusunda. Şimdi her iki ürün de mobil cihazlar ağırlıklı olarak düşünülerek tasarlanmış. Hatta bilhassa tabletler için tasarlanmış desek daha doğru olur her iki ürün içinde. Gördüğünüz gibi K üç yüz seksen son derece böyle kompakt, şık görünen, bize gönderilen rengi de gördüğünüz gibi böyle e, toz pembesi, yani bayağı açık bir pembe bu, e, bir renk. E, farede uyumlu renkte gönderildi. Bu Logitech'in zaten benimsemiş olduğu bir tasarım anlayışı. E, böyle kombin edebiliyorsunuz. İşte fare, klavye ikisi de ayrı ürün olmasına rağmen, ayrı satılmasına rağmen kombin edebilmeniz için ona göre tasarlanıyor. Ona göre renkleri benzer şekilde e, üretiliyorlar. Şimdi K üç yüz seksen dediğimiz gibi mesela şurada görebileceğiniz üzere aynı anda üç tane Bluetooth cihazına bağlanabiliyor arkadaşlar. Ve bu klavyenin kendine ait bir alıcısı yok. Bütün bağlantılarını üç farklı cihaz olmak üzere Bluetooth üzerinden yapabiliyorsunuz. Sadece Bluetooth bağlantısını kullanacaksınız. iki tane ince kalem pille çalışıyor. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi herhangi bir alıcı olmadığı için de bilgisayarınızda veya tabletinizde girişe ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani bir U S B girişe ihtiyaç duymuyorsunuz. Sol tarafta şöyle açma kapama düğmesini görüyorsunuz. Şöyle bir anahtar switch şeklinde yapılmış. İleri geri oynatarak açıp kapatabiliyorsunuz. Burada bir gösterge ledi var ve yukarıda da bağlantı düğmelerinin ledleri var. Bunlar aynı zamanda F tuşlarımız arkadaşlar, görebilirsiniz. İki özellikli bunlar. F, F N tuşuyla ikinci fonksiyonlarını kullanabiliyorsunuz.
Start ve Alt tuşu mesela beraber, işte Alt ve Command tuşu beraber görebiliyorsunuz. Buradaki amaç da Apple cihazlarla uyumluluk gözetilmiş. Yani birden fazla fonksiyonu kullanabilmenizi gösteriyor. Yani kullanabileceğinizi gösteriyor. Yani size hatırlatıyor hangi tuşun hangi Apple'daki karşılığı nedir? Windows ve Apple karşılığı nedir? Buradan hemen görmüş oluyorsunuz. Ve aynı zamanda Türkçe dizilime sahip olduğunu da yine görebilirsiniz. Burada Türkçe karakterler yerli yerinde tutulmuş. Enter büyük ama tabii bu standartlar üstü boyutlara sahip bir klavye. Yani görebileceğiniz en küçük klavye boyutlarından biri bu. Yani numerik tuş takımı zaten kesinlikle yok. Aynı zamanda yön tuşlarının da bir hayli ufak tutulduğunu görebilirsiniz. Yani ideal bir oyun klavyesi değil kesinlikle. Standart günlük hani kullanım ağırlıklı. Ondan da öte yazı yazma ağırlıklı. Tuşlar böyle ayrık ayrık ama bayağı low profile tasarlanmış. Şöyle görebilirsiniz. Yazı yazma konusunda size kolaylık çıkarttığını söyleyebiliriz. Yani hızlı bir şekilde zaten cihazlar arasında geçiş yaparak mesela telefondan ayrı bir mesajlaşma, bilgisayarda ayrı bir yazı yazma. Hani bunları hızlı bir şekilde yapabilmeniz için dizayn edilmiş veya tabletinizde kullanırken yine aynı şekilde. Yani bu anlamda gayet pratik bir e, kullanım şeması var diyebiliriz arkadaşlar K üç yüz seksenin. Gelelim Pebble'a. Daha önce Pebble'ı incelemiştik. Pebble e, çakıl taşı demek. Çakıl taşı tasarımına sahip. Bu e, fare M üç yüz elli modeli. Biz daha önce üç yüz kırk modelini incelemiştik. Ama M K üç yüz elli üç yüz kırktan farklı olarak aynı anda Bluetooth bağlantısı, hem kendi içeriğinde gelen alıcısı hem de Bluetooth bağlantısı yapabilen bir fare. Yani iki tane farklı cihaza aynı anda bağlı kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki alıcı nerede diye soracak olursanız Pebble'ın en büyük maharetlerinden biri şöyle üst tarafının tamamen kapak olması arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tuşları da görebilirsiniz hatta. Ee, burada gördüğünüz gibi alıcı yuvası yer alıyor ve bir tane de kalın kalem pille çalıştığını da göstermiş olalım bu vesileyle. Yani pil değiştirerek kullanmaya devam ediyorsunuz e, bu fareyi. Şarj etme imkanınız bulunmuyor. Alıcı da gördüğünüz gibi böyle bir alıcı. Bu Unifying alıcı değil bu arada. Sadece bu fare için e, tasarlanan bir alıcı. Yani sadece bu fareyle eşleşen bir alıcı arkadaşlar. Ama e, Bluetooth destekli herhangi bir cihazla da bağlayabilirsiniz. O da şöyle göstereyim. Mavi ışık Bluetooth bağlantısını, yeşil ışık alıcıyla olan bağlantısını. Eğer bu yeni bir bağlantı yapmak istiyorsanız Bluetooth üzerinden de şöyle basılı tutarak mavi ışığa getirdikten sonra basılı tutarak hızlı bir şekilde yanıp sönmesini sağlıyorsunuz ve şu an bulunabilir cihaz olarak diğer aygıttan bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu notebook olur, tablet olur veya telefon olur, fark etmez. Dediğim gibi bir Bluetooth bağlantısını yapıyorsunuz. Bir de alıcısını taktığınız cihaza bağlanıyorsunuz. Aynı anda iki farklı cihazla bağlantı kurmuş oluyorsunuz. bin D P i'lik bir sensörü var. Kullanımı oldukça pratik, çok şık, hafif bir ürün. E, pili dahil yüz gram bir ağırlığı var. Çok ince, böyle ultra ergonomik değil, daha çok böyle pratik, hızlı kullanım yapmak için tasarlanmış.
Yanınızda taşıyabilmeniz için işte tabletinizde veya notebook'unuzda olabilir ama tüm hepsi bir yana bu iki ürün birlikte kullanılmak için bilhassa tabletler ve telefonlar düşünülmüş. Yani aynı anda bilgisayarını kullanan bir kimsenin ikinci bir bilgisayara bağlanma ihtiyacı veya ikinci bir aygıta, daha doğrusu bu aygıtın ne olduğunun çok bir önemi yok, değişkenlik gösteriyor. E, bağlanma ihtiyacı duyan, e, aynı anda iki cihaza bağlanma ihtiyacı duyan kişilere e, hitaben tasarlanmış bir ikili diyebiliriz bu iki ürün için. Gelelim yazılım desteğine. Bu tip cihazları biliyorsunuz Logitech tarafında Logitech Options yazılımı ile kontrol ediyoruz. Ancak bu iki, her iki üründe yazılıma ihtiyaç duymuyor. Pebble'ı yazılım olmadan kullanmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Zaten herhangi bir özelleştirilir yanı yok. bin D P I olan sensör hassasiyeti bile sabit şekilde geliyor. Yani hiçbir özelliği değiştirilemiyor. Sadece bağlantı imkanı burada tek tuş üzerinden sağlanmış. Yapmanız gereken yazılım üzerinden, yani en azından ihtiyaç duyduğunuz hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama klavyeyi yazılım üzerinden şu üst taraftaki işte F N tuşuyla değiştirebileceğiniz birkaç tuşu, şu F yediye kadar olan kısmı, burada multi, multimedya tuşlar var, bunları değiştiremiyorsunuz ama şu F yedi ve F dört ile olan kısmı değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz yine F N tuşunun yerlerini de değiştirebilirsiniz. Yani, e, ister F N tuşuna basarak ister F N tuşuna basmadan fonksiyonların, e, ikincil fonksiyonların, e, çalışmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da yine yazılım üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Ama çok fazla yazılımla yapacağınız bir işlem yok. Günün sonunda bunu söyleyebiliriz. Pebble'ın kullanım şematiğinde üç tane tuş yer alıyor. Bunlar sağ ve sol ana tuş olmakla beraber bir de şu scroll tuşu basılabilir ama hani harici fonksiyonları olmayan bir fare arkadaşlar bu. Öyle harici makro tuşları filan yer almıyor veya scroll tuşunda ikinci fonksiyonlar sağa sola doğru, e, yaslanma özelliği gibi özellikler de bulunmuyor. Toplamda üç tuş. Bunlar bu üç tuşta özelleştirilmeden olduğu gibi kullanım yapabiliyorsunuz. Ee, bunun haricinde çok fazla bir özelliği yok. Tamamen temel kullanım odaklı, dediğim gibi mobil odaklı bir fare diyebiliriz. Son olarak her iki ürün de tabii ki pille çalıştığı için pil ömürlerini de merak ediyorsunuz arkadaşlar, kullanım süresini. M üç yüz elli on sekiz aya kadar, K üç yüz seksen ise yirmi dört aya kadar pil ömrü vaat ediyor arkadaşlar. Tabii bu içerisinde gelen pillerle yapılan testler sonucunda elde edilmiş bir veri. Yine sizin takacağınız pilin performansı sonradan değişkenlik gösterebilir. Ama en nihayetinde oldukça uzun bir pil ömrüne sahip olduklarını söyleyebiliriz. Evet sevgili dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Logitech K üç yüz seksen ve Logitech Pebble M üç yüz elliyi yakından inceledik. Eğer bu iki ürünle ilgili sorularınız varsa lütfen aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.